bu orduya. Yani
Şimdi isterseniz burada Mustafa Kemal'den de bahsetmek istiyorum. Yani onun fonksiyonu nedir? Tam da bu konuları konuşurken Çanakkale Savaşı'nda.
şimdi onu söyleyeyim size.
Hı hı.
Mustafa Kemal bir subay tipi söz konusu.
Hı hı.
Orta Avrupa'da o dönemde, dünyada o dönemde savaşlar dönemi olduğu için şimdi meslek olarak bir şeyi benimsersiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bu benimseme iki türlü olur. Siz ya mesleğinizde bir numara olmak için o mesleği sahiplenir, hayatınızı o mesleğe vakfeder ve o mesleğin hakkını verirsiniz. Veyahut da ya akşam işte eve ekmek götüreceğiz, şu işi de yapalım. O olmazsa bu işi de yapalım gibi bir meslek bakışınız da olabilir.
Hı hı.
Şimdi Mustafa Kemal birinci gruptaki subay tiplerinden hayatını askerlik mesleğine vakfetmiş. Hayatını sadece vakfetmekle kalmamış. Askerlik mesleğinde üstün bir pozisyonu amaçlamış ve onun hakkını vermiş. Onun ne yapması, o pozisyonu elde edebilmek için ne yapılması gerektiğini bilen bir şekilde davranmış. Yani örnek olarak söylüyorum mesela Çanakkale'de onu nerede görüyoruz? Düşmanın 500 metre karşısında askerlerinin önünde görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
500 metre Elif Hanım.
Evet.
500 metre karşısında bu yarbay karşısında elinde kamçı askerlerine süngü harbi için hareket emri veriyor. Süngü harbi için, uzaktan kurşun sıkmak için değil. Diyor ki bir de askerlerine, ben bunu indirdiğim zaman siz hemen kendi siperinizden çıkıp öbür sipere gireceksiniz diyor. Düşman siperine gireceksiniz diyor. Şimdi bunu ancak bir asker doğmuş adam yapabilir. Başka bir şey değil bu. Bu artık sonradan olacak bir şey değil. Bu yani hayatını bir şeye dönüştürmüş, mesleğe, askerlik mesleğine dönüştürmüş bir adamın yapacağı bir iş. Aynı şekilde nerede görüyoruz? Anlatıyor. Hem askerleri, subayları anlatıyor hem de kendisinde de görüyoruz bunu. İşte bu şeyde şarapnel parçasının saatine çarpmasında.
Evet.
Cephenin içinde, orada da komutan bu adam ya. Orada da komutan. Şarapnelin şeyi içinde çarpışıyor adam. Menzili içinde çarpışıyor. Ne yapıyor? Askerine moral vermesi gerektiğini biliyor. Bu yapılacak bir şey değil. Bunu bazıları yapsa belki de ters teper, bazıları yapamaz. Ama o yapıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Siperin dışına çıkıyor ve siperin dışında yürümeye başlıyor. Askeri görüyor onu. Bu adama kurşun işlemiyor diyor. Bu adam diyor efsunlu diyor. Bu adama bir şey dokunmuyor diyor. Ve bu adam, şimdi bunlar tabii işin kumandanlık gösterileri. Ama bunun yanı sıra muazzam bir strateji bilgisi var. Nerede görüyoruz bunu? Dumlupınar Savaşı'nda görüyoruz. Nerede görüyoruz bunu? Çanakkale'de görüyoruz.
Şimdi aslında bir de eleştirilen bir yön vardır karşı taraf tarafından.
Şimdi böyle bir
Yani siz stratejiden